Merhaba aslan oğlum.
Sinemleri keşke peşimize takmasaydın. Ailecek giderdik.
Amca bak, takam nasıl?
Çok güzel olmuş prenses.
Bak, amcam aldı.
Çok güzel.
Hadi çıkalım.
O ne?
Bir hediye ama bize değil.
O olsa şaşardım. Bu evde hediyeler Beyza hariç herkese.
Çıkalım dedim. Hadi. Arabayla gitmeyeceğiz. Yürüyeceğiz.
Nasıl yani? Çoluk çocuk nasıl yürüyeceğiz?
Yürü Beyza.
Cihan! Nereye gidiyorsun Cihan? Cihan düşündüğüm yere gitmiyorsun değil mi? Cihan dursana!
Anne, hadi gel. Geride kaldık.
İlk parti hazır. Soğutmadan yiyin. Cemil abi bu senin.
Yok yok, ben istemem.
Abi bunu ben sana özel yaptım. Sen iyi pişmiş seviyormuşsun ya. Hançer dedi.
Cemil nazlanma da ye şunu ya.
Ben yardım edeyim istersen.
Şunları Demir'e vereyim. Al bakalım.
Sağ ol Meli abi. O sucuk da var.
E sen seviyormuşsun ya. Aldım haberini. Benden kaçar mı? Hadi afiyet olsun.
Abi ben de şöyle salata yaptım. Tuzsuz yaptım sen tuzsuz yiyorsun diye.
Ya istemiyorum dedim. Yemeğe gelmedim ben. Çocuğu getirdim sadece. Anlamıyor musunuz siz?
Ya abi niye geldiysen geldin. Sen geldin ya. Ya ben haftalardır boğazım düğümlenmeden bir yemek yiyeceğim sayende.
Ne kadar güzel bir aile tablosu.
Bize de yer var mı?
Hoş geldiniz. Etler yeni pişti zaten. Biz siz gelirsiniz ümidiyle yerinizi ayırtmıştık. Buyurun.
Cihan, bizim bu insanlarla aynı masada ne işimiz var?
Komşumuz bizi yemeğe davet etmiş. Biz de davete icabet ettik.
Evet, ben davet ettim. Bizim herkese kapımız açıktır.
Cihan,
Beyza, rahatsız olduysan konağa gidebilirsin. Cihan Gurur benimle kalacak. Cihan Gurur'un ilk gezmesi bu. O da size kısmet oldu.
oğlum buradaysa ben de kalıyorum.
Oğluna. Tövbe tövbe.
Anne bak, Emir de gelmiş.
Mine, dur kızım. Siz bizi bu kadar kalabalık beklemiyordunuz herhalde. Biz hiç rahatsızlık vermeyelim, afiyet olsun.
Olur mu öyle şey Sinem abla? Çok mutlu oluruz gelirseniz. Değil mi Melih?
Tabii. Buyurun lütfen. Mine sen de gel böyle.
Hadi gel arkadaşının yanına geç.
Bu yemek güzel oldu aslında. Hep birlikte böyle. Sayenizde eş dost. Bir araya geldik. Engin, nasılsın, ne haber?
İyi abi. Seni gördüm daha iyi oldu. Hep böyle iyi kalırız inşallah.
Ben gidiyorum Derya. Zaten gelmemiz hataydı bizim.
Daha yeni geldik Cemil abi. Biraz daha kalsaydık. Ben Hançer halamı çok özledim.
Sen hala mı dedin bana?
Derste akrabalarımızı anlattı öğretmen. Seni de babam gibi sevdiğime göre hala sen de halam oluyorsun. Bundan sonra sana hala diyeceğim.
İyi. Kalalım biraz da o zaman. Ama senin hatırın için.
İlla şova çevirecek her şeyi.
Size ev hediyesi aldım. Ama yemekten sonra açın.
Sağ ol.
Aa, tabak koymamışım size. Ben bir içeri gidip tabak getireyim hemen.
Ben yardım edeyim sana. Sen otur otur, sen misafirsin. Ben yengesiyim. Pardon, pardon. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.